Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avatarworld'de ışıksız bir gün çekiyoruz. Şimdi gece arkadaşlar. Hemen şöyle evimize gidip ışığımızı yakacağız. Bütün ışıkları ilk önce kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna kendime ihtiyacım yok zaten. Bakalım, bütün ışıklar kapalı. Oha, bakalım bütün ışıkları açarım. Bir açalım. Bütün ışıklar açık. Şuranın ışığı yanıyor. Bakın buralar da yanıyor. Ben burayı niye düzenlemiyorum ya? Kedim uyuyor arkadaşlar. Aa, yukarının katını niye ben ışığını açtım ya? Adamın her yerinin ışığı açık. Bakayım şu üst katın ışığı açık mı? Bunun ışığı yok zaten. Bu arada mumlar var burada. Mumlarla bir şey yapabiliriz. Bunu nasıl sileceğim? Hemen odama karanlıkla gidip şöyle şuradan, karanlık değil aslında. Ay, şurada bir tane. Şimdi karanlık oldu. Ben bir tane bez almalıyım. Buraya sileyim. Nasıl çıkaracağız bunu ya? Çıkmıyor. Bir dakika bakalım. Ay, ben sandım bu şeyle çıkıyor ya. O boya falan da sandım. Meğersem çıkmıyormuş. Geri düzelttim sonra. Tokalarımı da çıkaracağım. Kıyafetlerimi de hemen çıkartayım. Hangisini giyeyim? Şunu giyeyim. Yok, şöyle rahat bir şey giyelim. Ayakkabılarımızı da hemen çıkartalım. Çorabımızı çıkartalım. Ay, ayakkabıdan önce çorabı çıkardım ya. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyoruz ve şuradan birkaç tane mum alacağım. Mumları nerede, mum yeri? Çünkü bize mum lazım bir sürü. Bakayım ne? Ha, bu değilmiş mum. Heh, arkadaşlar şurada bir tane mum. Ve iki tane mum arkadaşlar. İki tane mum şu anlık da yeter bize. Ay, niye söndürüyorum ya? Şöyle. Çok karanlık. Şimdi arkadaşlar karanlıkta yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım yemeğimizi yapalım.
Şuraya hemen bir şey koymalıyım. Yine buzdolabı açılmadığı için yemek yapamayacağız ama neyse. Uy, çok karanlık. Ay, burasının ışığını açmak yasaktı ya. Şöyle gidelim. Hı. Telefonun ışığı arkadaşlar. Telefonun ışığı açılıyor mu? Açılmıyormuş ya. Telefonun ışığı da açılmıyor. Buralarda. Belki fazladan. Aa, bunlar ama yok, onlar lamba. Ay, lambam açıldı. Ben dışarı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Hemen dışarı çıkıyoruz. Bunları söndürelim. Buraya koyalım. Hemen ayakkabılarımı giyip dışarı çıkmak istiyorum. Çok karanlık. Hadi çıkalım. Oo, akşam olmuş arkadaşlar. O yüzden de her yer karanlık. Ben markete gideceğim. Marketin bütün ışıklarının hepsi açık arkadaşlar. Ne yapacağız? Mecbur bunları kapatmamız gerekiyor. Kapatmazsak kapatalım şimdi. Bunları da kapatalım. Başka nerede ışık var? Şurada ışık var. Burayı kapattık. Kapatalım. Burada kapansın. İşte tam oldu. Muhteşem oldu. Hı. Neyse bakayım buraya. Tamam, burası tamam. Her yerin ışıklarını kapatacağız. Şuranın ışıklarını, pizzacının ışığını kapatmak istiyorum. Pizzacının çok ışığı yok. Bakayım. Buzdolabının ışığı yok. Şurayı kapatalım. Burayı kapatamıyoruz ya. Neyse. Şarkıyı da kapatalım. Kapatamadık. Bakın arkadaşlar, pizzacının hala ışıkları yanıyor. Bu ne ya? Pizzacının dışarısı falan yok mu? En önemlisi buranın çok ışığı var arkadaşlar. <sighs> Çok ışığı var derken birazcık ışıkları var ya. Şunu kapatalım. Hı. Bakayım şunlar kapanıyor mu? Bir dakika. Bakın buradaki ışıklar arkadaşlar.
Tamam, başka ne? Şöyle kapatalım. Burada yine aydınlık oluyor ya. Çünkü her yer şey arkadaşlar, o yüzden siz göreceksiniz. Bak işte bu. Ya gene aydınlık ya. Şu fosforlu şeylerin yüzünden aydınlık. Şöyle kapatalım. Evet, burası da kapandı. Şimdi nereye kapatsak? Şu bebek giyim mağazasını hemen kapatalım. Bakayım başka nerede ışık var. Başka bir yerde ışık yok. Şimdi şuranın ışığını kapatalım. Çok ışık var sanırım. Bunların ışığını tek tek kapatmam gerekiyor ya. Bari hepsi kapansa. Burada tamam, ay şuranın ışığı kalmış. Hiçbir... Aa, buralar da var. Bakayım başka neler var. Şurası da mı yok değilmiş. Aa, şuranın ışığı varmış. Tamam, şimdi şu ekmekçinin bir ışığını kapatalım bakalım. Burada da çok ışık varmış. Yani şu dışarının ışıklarını kapatalım. Tek tek kapatıyoruz ya. Şimdi neye bakalım başka? Burada çok fazla ışık yok sanki. Tamam, burası da tamam. Bakalım başka. Benim gözüm burada takıldı. Buraya yoga yerini kapatalım. Çok bir şey yokmuş burada da ya. Bitti bu kadar.
Başka buraya kapattık mı? Yok, buraya kapatmadık. Buraya kapatalım bakayım. Ha, buraya kapattık ama şurayı kapatmamışız. Şurayı kapatalım. Bende bayağı ışıkları varmış ya. Bunlar arkasında ışık var. Bunları kaçırmaz olur muyum? Başka nerede ışık var? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.